Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. İnşallah her şey yolundadır. Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir arkadaşlar. Sevgili izleyicilerim, şimdi milföy hamuruyla oğluma bugün akşama sevdiği böreklerden istediği için ona milföy hamuruyla pideler yapacağız arkadaşlar. Sosisli, beyaz peynirli, kaşarlı, isterseniz kıymalı, sucuklu her çeşit yapabilirsiniz. Ben bugün sizlere böyle göstermek istedim arkadaşlar. Hamurlarımı şöyle bir saat önceden çıkardım. Hemen işle başlayacağım yapmaya. Çünkü fazla uzatmak da istemiyorum. Şöyle arkadaşlar bakın. İki ucundan şu şekilde bükeceğiz ve şöyle birleştireceğiz. Sevgili izleyicilerim, şöyle pide görünümü yapacağız. Çok kolay, misafirlerinize, kendinize yani süper bir atıştırmalık oluyor arkadaşlar. Şöyle yapmış olduğum salçalı sosum var arkadaşlar. Biraz pul biberi, sıvı yağ, domates ve biber salçasının karışımı arkadaşlar. Böyle bunu da buraya sürüyoruz. Bakın şöyle kenarlarına da sürüyoruz. Beyaz peynir koyacağım bunun içerisine. Hem yapımı kolay hem de lezzeti olay. Sevgili öğrenci kardeşlerim, çalışan bayanlar, acil misafiri gelenler, arkadaşlar hepiniz için çok kolay, çok özel bir tarif oluyor inşallah. Mini mini pidelerimiz oluyor yani. Şöyle arkadaşlar bakın. Beyaz peynir üzerine de rendelenmiş kaşarımızı koyuyoruz ve bu şekilde fırın tepsime alacağım. Şuraya hazırlamış olduğum. Dediğim gibi okula giden sevgili öğrenci kardeşlerimiz, çalışan annelerimiz, acil gün yapan hanımlarımız, aniden misafiri gelecek kardeşlerimiz, hepinize yani bir özel tarif inşallah. Hem kolay tarif arayanlara hem de hem kolay olacak hem lezzetli olacak tarifimiz arkadaşlar. Şöyle iki ucunu birleştirdikten sonra arkadaşlar bakın böyle Şöyle esnederek kenarlarından pide görünümünü veriyoruz. Dediğim gibi kıymalısı da çok güzel oluyor. Benim şimdi kıymalı hazır değildi kıymam. Onun için böyle peynirli, beyaz peynirli ve kaşar dolduruyorum arkadaşlar. Kaşar rendesiyle. Eğer isterseniz dediğim gibi yani içine istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Evinizde ne varsa. Şimdi tepsimize dizeceğiz arkadaşlar. Başka bir hamur alacağım buradan. Şu şekilde. Önce arkadaşlar şöyle bir bu söyleyemedim, aklıma getiremedim. Arkadaşlar biber salçasıyla, domates salçasıyla muhteşem bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim yani. Şöyle bir kenarlarından çizik atacağız bunun da. Bakın. Arasına sosis koyacağım arkadaşlar. Şöyle iki tane. Yani sosisimi ortadan keseceğim. Arasına kaşar koyacağım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Sonra da şu kestiğimiz uçları ortaya koyup birleştireceğiz. Ortada yapıştıracağız yani arkadaşlar. Piştiği zaman da hepsi eriyecek. Birbirine karışacak ve bakın sevgili izleyicilerim. Lezzet bombası oluyor yani. Özellikle de çocukların, büyüklerin. Şimdi bunu da tepsime koyacağım ben. Büyükler, ben de çok seviyorum. Büyükler de yiyor, küçükler de yiyor bunu. Arkadaşlar böyle tarifleri.
Evet arkadaşlar. Bunu da böyle yapacağım. Pizza tadında oluyor arkadaşlar bunlar da. Böyle beyaz peynirle kaşarlı. Şöyle rendelenmiş kaşarımızı koyuyoruz. Beyaz peynirimizi koyuyoruz. Kenarlarından kesiyoruz. Sonra da şu uçlarını kapatıyoruz. Bunun içerisine de beyaz peynirle kaşar, bir de salçalı sos koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ketçap falan da koyabilirsiniz ama bu salçalı sosuna daha çok lezzetli oluyor. Böyle güzel olduğu için yani bilmiyorum, biz böyle çok seviyoruz. Onun için de sizlere özellikle salçalı sosla gösteriyorum yani. Yoksa isterseniz içerisine ketçap da başka domates sosları da sürebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunun içerisine de şimdi yumurtalı kaşarlı yapacağım, peynirli. Onu göstereceğim sizlere. Dediğim gibi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz pidelerinizi. Kıymalısı da çok muhteşem oluyor arkadaşlar. İnşallah bir daha da yani aynı bu şekilde mini mini misafirlere neye çok güzel bir yani tabağın kenarına koymak için çeşit oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle ön şu uçlarını birleştiriyoruz. Arkadaşlar önce bu uçları birleştirdikten sonra şu kenarlarını istediğimiz kadar esnetebiliriz. Böyle bakın. Buna salça kullanmadım arkadaşlar. Yumurta koyacağım şöyle gördüğünüz gibi. Biraz daha ekleyeceğim. Şöyle her köşesine gelecek şekilde yumurtamızı içerisine dolduruyoruz pidemizin arkadaşlar. Üzerine kaşar, beyaz peynir hepsinden koyabilirsiniz. Evde hangi peyniriniz varsa.
Bakın sevgili izleyicilerim. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Ve şöyle tepsime koyacağım buraya. Tepsimize koyacağız ve sonuncu hamurumuzu da yapıp böreğimizi bitireceğiz. Yapması bu kadar kolay. Yemesi de çok güzel. Arkadaşlar, sizlere çekip göstermek istedim. Bugün zaten oğlum istediği için yapıyorum. Ama sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle elimizle hafif kıvırıyoruz. Şu uçlarını birleştiriyoruz arkadaşlar. Milföy hamuruna zaten fazla bastırmamamız lazım. Şöyle uçlarını açıyoruz arkadaşlar. Bakın pide görünümünü veriyoruz. Gerçekten çok kolay. Bunun içerisine de şöyle sosis tanelerinden. Şimdiki çocuklar, yeni nesil böyle şeyleri çok seviyor arkadaşlar. Tabii ki bunun üzerine de şimdi yumurtamı dökeceğim. Yumurtalı, sosisli. Şöyle görmeniz için iyice. Ondan sonra da üzerine kaşar peynirimizi koyduk muydu? Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, izleyicilerim, çayımızı da demledik miydi? Tamam. Şimdi bunu da tepsimize alacağız. Bitti hamurum arkadaşlar. Hepsini size göstereceğim ve evet arkadaşlar, şu kalan yumurtamı da hafif üstlerine gezdireceğim. Görünüşleri muhteşem olduğu kadar lezzeti de o kadar güzel arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz, yani tavsiye ederim. 180 derecede de fırınım çalışıyor arkadaşlar. 200'e açtım ısınması için. Böreklerimi koyduktan sonra da 180'e alacağım.
Üzerleri kızarana kadar şöyle bütün yumurtalarımı da üzerine dökeyim. Kalmasın. Evet sevgili izleyicilerim. Bakın şöyle bir tepsimi çevireyim. Hepsini bir görün. Sosisli, peynirli, kaşarlı. Şöyle bir. Şimdi fırına gidiyoruz. Birazdan görüşmek üzere sevgili izleyicilerim. Evet sevgili izleyicilerim, milföy pidelerimiz pişti. Sosisli, kaşarlı, peynirli. Şunların güzelliğini görüyorsunuz değil mi sevgili izleyicilerim? Mutlaka kolay tarif arayanlara tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi tabağıma alacağım buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak arkadaşlar, yeni çıkardım fırından. Şöyle bakın. Bu yumurtalı kaşarlı olan arkadaşlar. Beyaz peynirli. Tepsimi şöyle kenara çekeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi çok sıcak. Şuraya kenara alacağım ve şuraya size tahtanın üzerine koyup göstereceğim. Arkadaşlar beyaz peynirli, kaşarlı, yumurtalı, şöyle sosisli. Bakın sevgili izleyicilerim. Şekli de kendi de, yani hiçbir yağ başka kullanmıyoruz arkadaşlar. Hani öyle yağlı bir de pidelerimiz olmuyor. Bakın. Çıtır çıtır arkadaşlar, kaşarlı. Şöyle hepsinden göstereceğim sizlere. Yumuşacık bakın, salçalı soslu. Zaten bir pakette 10 tane oluyor arkadaşlar. Hemen böyle oğlum istediği zaman yapıyorum, çıkartıyorum. Canı bazen pide istiyor.
Sonra da böyle hemen çayıyla birlikte yiyor arkadaşlar. Kıymalısı da çok güzel oluyor. Onu da inşallah gösteririm sizlere bir gün. Kıymalısı da yani kaşarlı üzerine kıymalısı da gerçekten kıymalı pide gibi enfes oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir keseceğim, size bir göstereceğim. Çok sıcak dediğim gibi. Bakın arkadaşlar. Yumurtanın altında kalmış sosisler, peynirler, yani çıtır çıtır. Yani daha ne olsun? Mis gibi. Şu yumurtalıları da ben çok seviyorum arkadaşlar. Yumurtayla. Bakın. Kaşarla. Hepsini de ezmek istemiyorum tabi. Evet sevgili izleyicilerim. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun. Hepinize sağlıklı, hayırlı, huzur dolu günler diliyorum. Başka bir güzel videolarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar, selamlar. Hoşça kalın sevgili izleyiciler.